<laughs> Sene de bilmek için adam olmuşum Özümüz öz dertliğine düşman olmuşum Yaşadığın ömre peşman olmuşum Beni tercih edip sevgini zannet Göresen dünyaya döşkedir insan Ey ey göresen dünyaya döşkedir insan Sen çalış Yan kalma nicaran Kölesen dünya hoş geldin insan Koşulup bizlere Hem diye deksem. Ya kendi ya o beçi Bir aydan sonra ayır kim diye geçsen Emrimi vericinen kapitan